Arkadaşlar, Allah hamdü senalar olsun. Bu millet daha bundan 30-40 yıl öncesine kadar Anıtkabir'in ipini biz yaptık diye gazete manşetlerinde kendiyle övünüyordu. Kibrit alırdık küçükken. O kibritin üzerine kocaman harflerle yazılırdı. Türk malıdır. Kibriti kendimiz üretiyoruz. Bakar mısın geldiğimiz noktaya? Muasır medeniyetler seviyesine biz kibritle çıkacağız. Anıtkabir'in bayrak ipiyle çıkacağız. Bu millet aslandı ama öyle bir ayna koydular ki önüne, bu millet aynaya baktıkça kendini kedi olarak hep gördü. Ve bu milletin enerjisini kendi içinde boğmaya çalıştılar. Sağcı solcu dediler, Alevi Sünni dediler, Laz Kürt dediler, kavga ettirdiler, kardeşi kardeşe kırdırdılar ve bu milletin kabına sığmayan o enerjisini kendi içine boğdular. Dış dünyadan bir haber. Daha düne kadar seninle beraber aynı coğrafyayı, aynı kaderi, aynı değerleri, aynı sancağı paylaşan insanların ne halde olduğu aklına bile gelmedi. Çünkü tamamen seni içe çevirdiler. Bosna'da ne oluyor? Makedonya'da ne oluyor? Arnavutluk'ta ne oluyor? Gümülcine'de, Dede Ağaç'ta, Kavala'da ne oluyor? Hiçbirinden haberimiz yok. Kırım neresidir? Doğru düzgün haritadan bulamıyoruz onu. Galiçya, bilmem Trablusgarp, Filistin, Şam, Halep, Musul, Kerkük, Bağdat. Buralar bizim topraklarımız. Kaderlerimiz bir, sancaklarımız bir, değerlerimiz bir, acılarımız bir, mutluluğumuz bir olan coğrafyadan bizi bir haber bıraktılar. Bize bir narkoz verdiler. 80 sene uyuttular bizi o narkozla. Ama elhamdülillah ölmedik. Ve şimdi o narkozdan yavaş yavaş uyanmaya başladık. Ve kendimize geldikçe asıl yapmamız gerekenleri artık hayata geçirmeye başladık. Milletin 10 sene, 20 sene, 30 sene, 40 sene uğraştığı işleri 3 senede, 5 senede yapmaya başladık. Çünkü bu coğrafya abi özünde var. Bir usta çağırırsınız evinize, evdeki o marangoz işlerini yaptırmak için. O usta çalışmaya başlar, çok güzel işler çıkarınca hemen böyle bir ufak bir araştırmaya gireriz. Ve öğreniriz ki o eve gelen ustanın dedesi de bilmem ne ünlü marangozdu. O zaman ne deriz? Adamın genlerinde var ya. Adam o kuşaktan geliyor, o genlerden geliyor. Bu coğrafyanın genlerinde de dünyaya nizam vermek var. Bu coğrafyanın kaderinde ve genlerinde kardeşlik var. Zulme karşı, zalime karşı mücadele var. Yeni yeni kendimize geliyoruz. Yeni yeni özümüze dönüyoruz. Ve biz geriye döndükçe, biz özümüze döndükçe dünya deliye dönmeye başladı. Bugün sabah saatlerinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti ilk milli muharip uçağını, savaş uçağını semalarla buluşturdu. Elhamdülillah. Şuraya bakar mısın ya? Şu yakışıklılığa bak ya. Şu yakışıklılığa bak. Ama kırmızı yok bunda. Yok, arkada var bir tane. O ay yıldızda var değil mi? O arkada küçük bir kırmızı var. Bir de o Memduh'un fotoğrafını getirsene şimdi. Ha böyle bir şey yap. Bir bunu göster, bir öbürünü göster, bir bunu, bir öbürünü, bir şey bakacağım. Bir buna bak, tamam. Bir de buna bak.
Bir daha Memduh'a dön. Bir daha vallahi Kaan daha yakışıklı. Şu savaş uçağı Memduh Bayraktaroğlu'ndan daha yakışıklı. Elhamdülillah. Bu uçağın şöyle de bir özelliği var. Onu da bir yakalamak lazım dostlar. Bu normalde bir geri dönüşüm projesi. Yani Türkiye Cumhuriyeti Milli Muharip Uçağı yapmaya karar verdiğinde bir geri dönüşüm projesi olarak bunu başladı. Eski bir evden bir kalorifer peteğini çıkardık. Bu kalorifer peteğini, Nüket getirsene bana o kalorifer peteğini de. Bu kalorifer peteğini ne yapalım? Atalım mı bunu dedik. Ulan yok ya, atmayalım bu kalorifer peteğini. Peki ne yapalım? Bu kalorifer peteğinden ne olur? Bundan sehpa mı yapsak? Masa mı yapsak? Oradan biri dedi ki biz savaş uçağı yapalım bundan. Ulan kalorifer peteği. Bundan savaş uçağı olur mu? Hani tamam Türkler delidir ama hani bu kadar da deli değildir herhalde. Kalorifer peteğinden masa yapabilirsin, ranza yapabilirsin. Ama kalorifer peteğinden savaş uçağı, ya bunu yapsa yapsa anca Türkler yapar abi. Vallahi billahi anca Türkler yapar. Şimdi al kalorifer peteğinden geri dönüşüme girdik ve geri dönüşümden de kalorifer peteğini atmayalım. Bundan bir şey yapalım. Ne yapalım, ne edelim? Al işte yani Türkiye onu verirsen kalorifer peteğinden sana milli muharip 5. nesil bir savaş uçağı yapar. Anladınız? Bu zihniyet 80 senedir aynı noktada duruyor, aynı vazifeyi yapıyor. Bir bakıyorsun milli muharip uçağını yapmaya karar veriyoruz ve ilk parçasını, ilk civatasını, ilk kanat parçasını, tekerleğinin parçasını bütün kamuoyuyla paylaşıyoruz. Başladık diyoruz. Başladık ve biz millet olarak, devlet olarak kendi savaş uçağımızı yapmak zorundayız. İdeolojik olarak bakıyorsan o çok sevdiğin, o ikide bir ağzında sakız ettiğin, her sıkıştığında, her bir halt yediğinde sarıldığın Mustafa Kemal Atatürk'ün istikbal göklerdedir sözünü ete kemiğe büründürüyor bu millet. O sözde Mustafa Kemal Atatürk'ün müdür değil midir bilmiyorum, birçok tartışma da neyse. Abi istikbal göklerde, bir savaş uçağı yapacağız. Olabilir, inanmayabilirsin. Hayal dünyan yetmiyor olabilir. Aklın hafsalan almıyor olabilir. Da bu milletin hayallerinin altına niye takoz oluyorsun? Niye hemen itibarsızlaştırmaya çalışıyorsun? Niye bu milletin şevkini kafadan kırmaya çalışıyorsun? Siz hangi millete mensupsunuz? Bu savaş uçağı yapıldığı zaman bunun artıları sana yazmayacak mı? Sen hangi devletin vatandaşısın? Ne oldu? Mesela şu uçağı gördüğün zaman gurur duyamıyorsan abi senin ruhunda, gönlünde, kanında, milliyet damarında bir problem var demektir. Şu Uçakla alakalı şunun piste çıkması, semalara yükselmesi sende hiçbir anlam ifade etmiyorsa, senin gönlünde en ufak bir kımıldama, bir kıpırtı yapmıyorsa, bunu başaramıyorsa abi sende problem var. Kanında problem var, fikrinde problem var, yüreğinde problem var, her tarafında problem var senin. Al, elin gavuru yapıyor, ben de yapıyorum. Dünyada 5 tane ülke yapabiliyor 5. nesil savaş uçağını. Bir F-16 almak istedik Amerika'dan. Çünkü bizde yok o sanayi. Bizde yok. Uçağın yoksa, gökyüzünde bir filon yoksa, savunma sistemin yoksa, füzelerin yoksa sen yoksun abi. Bu millet bunu başardı ve bunu başarırken de şu uçak yapılırken de bu uçak bir başörtüsüne takılmadı. Sakala, cübbeye, seccadeye, namaza takılmadı bu. Neye takıldı? Kirli zihniyete. 2020-2021 yılında ilk parçayı yaptık. Kamuoyuyla paylaşıyoruz. Adam diyor ki bu diyor şey ya, o şimdi kalorifer peteği. Hayal dünyam bu kadar işte. Kalorifer peteği. Bari de ki bu motor radyatörü de bir şey de yani bir radyatör gösterdiler bize. İşte uçak diye yutturuyorlar falan. Bu yoldan git. Kalorifer peteği ne lan? Ulan uçak yapıyoruz. Yunanistan son dakika diye manşetlerden veriyor onu. Türkler diyor uçağı yaptılar diyor. Bugün de uçurdular diyor. Bunları artık durduramıyoruz diyor. İHA'lar, SİHA'lar, Ankalar, Hürkuşlar, helikopterler, fırkateynler, denizde platformlar kurdular. Büyük gemiler yapıyorlar. Bunlar diyor 5. nesil hayalet uçak olacakmış bu. Yunan tutuşuyor. Bizim Cumhuriyet Gazetesi diyor ki bu diyor kalorifer peteği. Sabah saat 9.30-10 gibi uçuşunu gerçekleştiriyor KAAN. Yunan basını son dakika diye geçiyor onu. Rusya bütün basın bu görüntüleri yayınlıyor. Rusya'nın devlet yetkilileri ve televizyonlarda konuşan yorumcuları, moderatörleri bizim Türkiye ile bu uçak konusunda işbirliği yapmamız lazım. Projelerine ortak olmamız lazım. Olaya bizim de dahil olmamız lazım diyor Cumhuriyet Gazetesi. O bütün muhalif kanallar, gazeteler, sosyal medyalar hop üç maymun oynuyorlar. Görmüyorlar, duymuyorlar, konuşmuyorlar. Ondan sonra da yarın bana diyecek ki biz bu ülkede bağımsızlığın işte yapmak için işte oradan bilmem kimi denize döktük, oradan da Vahdettin zırhlıyla beraber kaçtı, oradan da o oldu. Aynı terane, aynı masal. 80 senedir bir güncelleme getirin lan. Yeni bir versiyon yapın. Anlattığınız, söylediğiniz şeylere yeni bir şeyler katın. Peygambere sövmeden, Müslümanlığa hakaret etmeden, İslami değerleri yaşayan insanlara saldırmadan yeni cümleler kurun arkadaş. Al, kuduruyorlar. Selçuk Bayraktar. Şimdi Selçuk Bayraktar. Allah gani gani razı olsun bu elemandan. Selçuk Bayraktar'dan bu millet Selçuk Bayraktar'a gece gündüz dua ediyor. Evladını Selçuk Bayraktar'ın yanında işe koyabilmek için, orada o ekibin içerisine çoluk çocuğunu dahil edebilmek için insanlar gece gündüz dua ediyorlar. Selçuk Bayraktar damat mı olmadı, efendime söyleyeyim işte bir rantçı mı olmadı, talancı mı olmadı, her türlü hakaret ettiler Selçuk Bayraktar'a.
Yunan alkışlıyor Selçuk Bayraktar'ı. Diyor ki ulan bir tane Selçuk Bayraktar çıkaramadık. Bizim Cumhuriyet Gazetesi'nin okurları diyor ki bu Selçuk Bayraktar var ya, bu diyor Cumhurbaşkanı'nın damadı ya. Onun için diyor İHA'lar SİHA'lar onun için. Onun için. Devlet veriyor parayı. Evet, emekli aç. Pazara gidiyoruz, domates olmuş 45 lira. Ne yapayım Selçuk Bayraktar? Muhabbete bak. Bu millet açlıktan kırılırken koca bir köyün doyacağı parayı heykellere yatıran adamlar şimdi bana gelmiş emekli ağzı yapıyorlar. Yok efendim fakir fukara pazardan bilmem ne topluyormuş. Biz açlığa da razıyız. Biz sıkıntıya da razıyız. Yeter ki devletimiz böyle çalışmalar yapsın. Bilimi geliştirsin, teknolojiyi geliştirsin. İte köpeğe bizi muhtaç olmaktan kurtarsın. Çünkü bu proje sadece bu millet için, Türkiye için kıymetli değil dostlar. Yeryüzündeki bütün mazlum coğrafyalar için bu ürünler kıymetlidir. Can simididir bunlar. Bugün Afrika'da yıllardır o Afrika'yı sömüren Batı'nın devletlerini Afrikalılar kovuyorlar ya. Nasıl kovuyorlar onu? Hiç merak ettin mi? Yıllardır Nijer'i, Çad'ı, Somali'yi, onun yanında efendim Tanzanya'yı, her tarafı sömüren o Batı ve o batılı devletleri Afrikalılar mazlum coğrafyadaki, Müslüman coğrafyadaki o garibanlar nasıl kovuyorlar memleketlerinden? Hiç düşündün mü onu? Gördün mü o sistemi? Daha önceden bu dünyada silah 3-5 tane devletin elindeydi. O devlette istediği adama silahı veriyordu, operasyonu yaptırıyordu ve o ülkeyi, o bölgeyi kendi kontrolüne alıyordu. Silah onlardaydı. İstediklerine veriyordu ve o silah verdiklerini de damızlık inek gibi sağıyorlardı onu. Süt veren inek gibi de sağıyorlardı. Şimdi o coğrafyaya silah veren devletlerin sayıları arttı. Rusya silah veriyor. Çin silah veriyor. Türkiye silah veriyor. Bu veriyordan kastım satıyor. Amerikalı da satıyordu, Fransız da satıyordu. Anladın mı? Bu KAAN sadece ve sadece bu coğrafyanın istiklali ve istikbali için değil. Bütün mazlum coğrafyanın istiklali ve istikbali için kıymetlidir. Onun için acelemiz var. 1,5-2 senede bir şekilde bunu ayağa kaldırmanın derdindeyiz. Kızıl elmamız yapıldı, Hürkuş yapıldı, Altay tankımız yapıldı, kara araçlarımızı yaptık. Denizlerde yeraltı denizaltılardan ve uçak pistli büyük gemilere kadar hepsini yapıyoruz. Hepsini sabırla, gayretle yapıyoruz onu. Ha bu arada biz bunları yaparken de biraz sıkıntı mı çekmemiz lazım? Çekelim abi. Yıllardır sıkıntı çekiyoruz. Elde avuçta hiçbir şey yok. En azından şu anda çektiğimiz sıkıntıdan sonra elimizde avucumuzda bir şeyler olur. Buna sevinemeyen adama bakıyorsun. Ya tanıtımı var. Tanıtımında paylaşımlarına bak. Bu kaç saat oldu diye bir tane hesap var. FETÖ'cü köpeklerin toplandığı bir hesap. Al.
Erdoğan'ın lansmanını yaptığı uçağın kokpit kapağını paspas sapıyla tutturmuşlar. Şimdi biz o paspas sapını ne yapalım? Hı? Adresiniz var mı? Oraya size kargoyla, postayla gönderelim onu. O paspas sapını. Çünkü sizin gördüğünüz tek şey o. Şu fotoğrafa bakıp da sadece paspas sapını gören adama o paspas sapını kargoyla göndereceksin onu. Lazım olur ona. Ne yapar onu bilmiyorum. Uçak yapıyorsun. Onunla alakalı hani bir şeyler insanların önüne koymaya çalışıyorsun. 3000 tane mühendis gece gündüz Ankara'da gittim, ziyaret ettim TUSAŞ tesislerini. Bu KAAN'ın ilk yapılacağı zaman gittim oradaki mühendislerle konuştum. Kafayı kırmışlar. Yapacağız biz bunu diyor. Yapacağız ve uçuracağız. Bu ülkeyi, bu milleti ite köpeğe savaş uçağı istemekten kurtaracağız. Çünkü sen ondan savaş uçağı istediğin zaman o sana diyor ki o zaman şunu yap, o zaman bunu yap, o zaman şu devletin şu ihtiyacını karşıla, o zaman işte şu sistemi böyle yap. Batı böyledir. Batı elinde bir imkan olduğu zaman, senin bir yerden ipini tuttuğu zaman onu dibine kadar sömürmenin derdindedir. Al sana KAAN. Biri diyor kalorifer peteği, öbürü diyor ki işte vilada sapı. Şimdi o kendimizi tutuyoruz. Al Emin Çölaşan. Emin Çölaşan yıllarca sol cenahın, seküler tayfanın böyle piri. Emin Çölaşan. Cenab-ı Hak da kurban olduğum ibretlik diye midir nedir, bunları da almıyor da bu dünyadan. Hep duruyorlar burada. Hep akılları şeyleri burada. Emin Çölaşan yazıyor. Sevgili okurlarım, milyonlarca insanımız açlıkla, sefaletle boğuşurken küçük bir kesim krallar gibi yaşıyor. Dersin böyle şeyde yaşıyor bunlar. Gecekondularda. İşin ilginç yanı sözünü ettiğim milyonlarca insanımız arasında bugünkü iktidara ısrarla oy verenler de var. Kafalarında kendilerine göre yaratılan gerekçe ilginç. Recep Tayyip de Müslüman, partisi de. O Müslümanlar tarafından ne duruma düşürüldüklerini, memleketin nasıl soyulduğunu düşünmek bile istemiyorlar. Ya da düşünmeyi bilmiyorlar, işlerine gelmiyor. Emin Çölaşan'a bak. Tayyip Erdoğan'a destek veren, AK Parti'ye destek veren olanların düşünmeyi bilmiyorlar diye girmiş mevzuya. Türk milletinin çoğunluğu bu açlık, sefalet ve pahalılık ortamında kıvranırken ortaya çıkan yakınmalara da kulak arkası ediyorlar. Bekleyin kardeşim, aceleniz ve ne aceleniz var? Hele 2023 bir gelsin, o zaman her şey düzelecek. Bunun son örneğine de önceki gün tanık olduk. Yapılan bir törende dünya liderimiz konuştu ve sözleri dün yandaş medyanın manşetlerinde yer buldu. Şimdi sıra ülkemizin en önemli savunma sanayi projelerinden biri olan Milli Muharip uçağımıza geldi. Milli Muharip uçağımızı 2023 yılında hangardan çıkarıp bütün dünyaya göstereceğiz, Tayyip Erdoğan demiş. Yandaş medyada verilen bilgilere göre bu uçak her bakımdan F-16'dan çok daha üstünmüş. Üstelik savaş gücüyle bütün dünyaya da parmak ısırtacakmış. Bütün dünyayı titretip karşısında esas duruşta bekleten Recep Bey törende yaptığı konuşmada Yine esti gürledi. Helal olsun vallahi, ne diyelim? Emin Çölaşan. Bu Emin Çölaşan Taksim'e cami yaparsanız, seçimi kazanırsanız Taksim Meydanı'nda anıracağım diyen kişi. Taksim'e camide yapıldı. AKM'de yıkıldı, yenisi yapıldı. Marmaray'da yapıldı. Seçimlerde kazanıldı. Ama biz bu Emin Çölaşan'ı şöyle keyifle bir anırmasını dinleyemedik. Bunlar böyle. Fatih Altaylı. Gördünüz mü Fatih Altaylı'nın videosunu? Duayen, büyük gazeteci. Habertürk'te şeyler yapıyordu. Neydi o? Bilim oturumları yapıyordu. Sanat, teknoloji, felsefe. Böyle acayip acayip adam. Oo, Fatih Altaylı. Tayyip Erdoğan'ı Jet Fadıl'la bir tuttu. Yalan söylüyorsunuz dedi. Çin 15 senede bu uçağı yapamadı. Siz millete hayal kurmayı değil, hayal satıyorsunuz. Yalan satıyorsunuz. Kandırmayın bu milleti diye ahkam kesiyordu televizyon ekranlarında, sosyal medya ekranlarında. TOGG'la alakalı da aynılarını söylüyordu. Ne oldu? Fatih Altaylı. Getir bakayım ne diyor bize Fatih Altaylı?
Keza uçak meselesinde. Bir tane uçak çıkıyor. Karada tar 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 gidiyor. Yani motorla mı gidiyor? Tekerleklerinde motor koymuşlar. Onu bilmiyoruz bunu. Milli muharip uçak. Baba tamam, milli muharip uçak çok güzel. Ben senden daha çok istiyorum olsun. Bu milli muharip uçak meselesi ilk olarak Tek Tek programında Temel Kotil tarafından anlatıldı. Ve milli muharip uçak olsun da daha uçmuyor bu. Daha yerden tekerleklerini yerden 10 santim bile kesmedi. Niye milli muharip uçak diye insan? Belki 2030'da deneme uçuşuna başlayacak. Belki 2035'te artık her şey iyi giderse Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslim edilmeye başlayacak. Yarın bu uçaktan sen 150 tane yapacağın zaman motor nerede? Hani motor? Kimden alacaksın? Ukrayna'dan alıyordum motorları. Ukrayna'daki motor fabrikasını Rusya bombaladı. Kimden alacaksın? Rusya'dan mı? Bu uçağı Çin yapmaya çalışıyor. 5. nesil savaş uçağını Çin 15 senedir bitiremedi daha. Niye yalan söylüyorsun?
Yalan söylüyorlar. Bir de böyle konuşurken şeyde ben de istiyorum milli muharip uçağımız olsun ama yalan konuşmayın. Motoru nerede? Ukrayna'dan mı alacaksın? Orayı Rusya vurdu. İnek nerede? Dağa kaçtı. Dağ nerede? İşte yandı. Orman nerede? O dereye dök. Oğlum neyin peşindesiniz lan? Ya bir tane uçak yapmak istiyoruz. O uçakla alakalı da enerjimizi yüksek tutuyoruz. Parçalarını üretiyoruz. Ya bir kere de bu milletin bir şey yapmak istediği zaman yanında durun. Destek olun. Onu motive edin. Gaz verin ona. Alkışlayın onu. Heyecanlandırın onu. Sizden çok büyük şeyler bekliyoruz. Bak Tayyip Erdoğan da söylemiş. Milli muharip uçağını yapacağız. Dört gözle bekliyoruz. Oradaki mühendis kardeşlerimiz. Bak Çin 10-15 senede yapıyor onu. Sen daha kısa sürede yap onu. Sen daha güzelini yap. Ulan bir kere insanları motive edin lan. Bir kere güzel bir cümle kurun lan. Bir kere işe başlayan bir kişinin motivasyonunu, enerjisini baltalamaktan vazgeçin. O nerede, bu nerede? Al gözünün önünde. Al. Ne oldu şimdi? Yani Fatih Altaylı ne yapacak? Çıkıp milletten ya çok özür diliyorum, ben bir eşeklik yaptım geçen.
Ben bu milli muharip uçağıyla alakalı al aşağı vur düzü program yaptım. Ama bak 2 senede 3 senede milli muharip uçağı havalara kalktı. Ya ben bu bizim Türk mühendislerimizin önünde saygıyla eğiliyorum. Parmak ısırttıracak bir hareket yaptılar. Onun için o yaptığım videodan, o söylediğim sözlerden dolayı çok özür diliyorum. Tayyip Erdoğan'a yalancı dedim. Jet Fadıl benzetmesi yaptım ona. Tayyip Erdoğan'dan da çok özür diliyorum. 2 senede 3 senede Çin'in 15 senede yapamadığını Türkiye yaptı. Demek ki bu çılgın Türkler hakikaten çılgın Türklermiş diyecek mi? Çünkü özür dilemek bir erdemdir. Erdemden yoksun olan insanlar özür dilemezler. Laf salatasıyla olayı geçiştirir. Ya şimdi orada ben onu da dedim de işte Temel Bey'i de almıştım da Temel Bey de bana söylemişti de onu. Yani ben onu söyledim ki işte motoru daha yerli mi? Civatayı nereden aldık? Üstündeki kokpit o zaten o şeyden Çin'den alınmış. Buna başlayacaklar. TOGG için de aynısını yaptılar. Çünkü bu insanlar, bu kişiler bu memleketin bir adım ileriye gitmesini istemiyorlar. Alışmışlar, uşaklığa alışmışlar. Biz bunlara söyleyince de kalkıyor o bir tane diyor sosyal medyada bir tane şey var diyor şaklaban. Ben o tür adamları da muhatap almıyorum da. Ulan muhatap alınmayacak adam sensin lan. Muhatap alınmayacak kişi ve bu milletin de hiçbir zaman muhatap almadığı kişi Fatih Altaylı gibilerdir. Bugüne kadar bu memlekete zerre miskal faydası olmamış. Bu milletin ve bu memleketin bütün yağını, kaymağını yiyip bu millete küfretmeyi, bu milletin enerjisini, bu milletin becerisini yerle yeksan etmeye yeminli tipler bunlar. Fatih Altaylı. Ne oldu şimdi bugün? O Kaan kalktı, kalktı. Gökyüzünde. Hadi çık özür dile bakayım. Hadi özür dile. Oradaki o 3000'den fazla mühendisten özür dile bakayım. Tayyip Erdoğan'dan, o sosyal medya hesabından delikanlı gibi, adam gibi özür dile bakayım. İtiraf et. Bugüne kadar Türkiye'de böyle işler olmuyordu. Bizim de önümüze gelince dedik herhalde bu da olmaz. Bu hayaldir yani bu yalandır bu. Öyle zannettik. Ama mors olduk. Ters olduk. Hadi kalk söyle. Delikanlısınız ya. Eğriye eğri, doğruya doğru diyecek kadar da yüreğiniz var ya. Hadi kalk konuş. Bu milletin acısıyla dertlenmeyen, üzülmeyen, bu milletin sevinciyle mutlu olamayan hastalıklı, lanetli bir güruh oluştu bu ülkede. Yok, Allah bunlardan mutluluğu almış. Bunlar da mutluluğu içmekte, yemekte, eğlenmekte, alkışta, para kazanmakta zannediyorlar.